Doktor Nihat Şen, kentsel dönüşüm uzmanı, mimar. Nihat Bey hoş geldiniz yayına.
Teşekkür ederim Kerem Bey, hoş bulduk. Günaydın, iyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun, iyi haftalar olsun. Az önce de söyledim. Yani kimse felaket istemez. Ama bazen bir felaket birçok konuda ders almamızı da sağlıyor. Sayın Bakan da açıkladı. Mesela dere yataklarının yapılaşmaya açılmaması, çelik sismik izolatörün yaygınlaştırılması, binalara periyodik muayene yapılması. Ben şu soruyu şöyle sorayım. Ahalinin merak ettiği gibi. Bu felaketten sonra binalarımızı gördük. Sokaklarımızı gördük. Nasıl dersler çıkarmalıyız Nihat Bey?
Tabii öncelikle vatandaşlarımıza ve belediyelere çok ciddi sorumluluk düşüyor. Sizin de geçen yayında da ifade etmiştik. Tabii çok geniş bir alanı kapsayan deprem, beklenilen deprem ve çok geniş alanda da maalesef olası bir doğal afetlere karşı güvende olmayan yapı kitlesi.
Evet.
Yani bugün 60 milyonu ilgilendiren bir vatandaşımızı tek merkezden bir yönetim ve plan anlayışıyla yapmak tabii çok güç. Tabii Kerem Beyciğim, yani depremle, selle kimse sözleşme yapmadı şu tarihte ben geliyorum diye. Evet. Ama doğa bunun hep sinyallerini ve mesajlarını veriyor. Bizlerin de hiç vakit kaybetmeden bilinen bu gerçekler ışığında, tekrar ediyorum, bilinen bu gerçekler ışığında can güvenliği riski olan bina ve çevrelerimizi hiç vakit kaybetmeden bir an evvel güvenli hale getirmek mecburiyetindeyiz. Nasıl?
Bu kadar net yani işte.
Tabii bu kadar net. Öncelikli olarak tabii belediyeler kendi görev alanları içindeki riskli bina ve çevreleri biliyorlar.
Mesela İstanbul'da 3500 metruk bina yıkılma tehlikesiyle karşı karşıya.
Buraları, evet. Evet.
Büyük rakam.
Ben tabii büyük rakam, ben bunun üzerinde olduğunu ifade ediyorum. Şimdi tabii bu metruk binaların yıkılmamasının ana nedenlerinden biri tarihi eser niteliğinde olmayan binalarda var.
Evet.
Bu binaların ilgili idareler tarafından takip edilmemesi ve yasanın uygulama esaslarına göre de uygulamanın yerine getirilmemesinden kaynaklı. İkinci olay ise tescilli binalar. Geçen hafta malumunuz Karaköy'de çöken bir bina.
Evet.
Evet.
Geliyor görüntüsü ekrana. Evet.
İşte Koruma Kurulu'nda kayıtlı. 2016 yılında ruhsatı alınmış ama bugüne kadar maalesef hiçbir çalışma yapılmamış. Şimdi bu tip binaların da yıkımı veya tehlikenin giderilmesi için ilgili kurumun, yani Anıtlar Kurulu'nun, Koruma Kurulu'nun bir an evvel kararını ve belgesini vermesi lazım. Bu ne demektir? Eğer burası aslına uygun yeniden yapılacak ise röle ve projelerin acilen çıkartılıp mülk sahibi tarafından yapılmıyor ise de belediye veya kurul tarafından yapılıp bedeli mülk sahibinden tahsil edebilir. Böyle binaları hiç vakit kaybetmeden çevre riskini ortadan kaldırıcı tedbirleri veya yıkımlarının acilen yapılması gerekiyor. Şimdi yasa diyor ki Kerem Beyciğim, tehlikeli olduğu belediye veya valilik tarafından tespit edilen binalar var ise bu tespitinizden sonra 3 gün içinde.
Evet. Nihat Bey, bir son dakika var.
Buyurun.
Siz de okuyorsunuz.
Hayır. Evet.
TÜİK, sevgili TÜİK, saygıdeğer TÜİK işsizlik rakamlarını açıkladı. İşsizlik Şubat ayı işsizlik rakamı %10 oldu. İstihdam edilenlerin sayısı genç nüfusta %19 oldu. Şimdi Sayın TÜİK'e göre Şubat ayında dar tanımlı işsiz sayısı bir önceki aya göre 65 bin kişi azaldı. Mühim. Yani 65 bin kişi birden iş buldu. Pardon yanlış söylüyorum. Özür dilerim. 65 bin kişi işini kaybetti. İşsiz sayısı 3 milyon 514 bin kişi oldu. Şubat ayı rakamlarına göre. Ekranlarda da geliyor. Cem de yeni bilgileri paylaşacak. Sözünüzü kestim Nihat Hocam, buyurunuz.
Rica ederim. Şimdi esasında yasa diyor ki Kerem Bey, tehlikeli olduğu belediye veya valiliklerce tespit edilen binalar tespit edildiği günden 3 gün içinde yapı maliklerine tebligat yapılır.
Evet.
Tebligat yapılamaması durumunda da bu tespiti yapan kurumun internet sayfasında 30 gün süreyle ilan edilir ve binanın müsait bir yerine de bu tebligat varakası asılır. Malik eğer süresi içinde 30 günü geçmemek şartıyla bu metruk binayı yıkmıyor ise ilgili idare, valilik veya belediye bu binanın yıkımını gerçekleştirir ve masrafını da %20 fazlasıyla malikten tahsil eder. Yasa bu kadar açık ve net.
Bu kadar açık, hüküm net.
Evet, hüküm net. Demek ki ilgili kurumların bunları takip etmesi lazım. Tabii özellikle İstanbul gibi metropollerde çok tescilli binalarımız var Kerem Bey.
Evet.
Ve bunlardan birçoğunda da oturan yok. Bazen böyle işte tinerciler veya hayvanların barınma yeri olarak kullanılıyor. Ve bunlar ciddi tehlike saçıyorlar.
O arada Nihat Hocam, metrukun tanımını tam yapar mısınız?
Bu neden? Buyurun.
Metruktan ne anlayalım? Yani neye metruk diyebiliriz?
Yani oturumu, evet güzel. Metro yani oturumu, ikamesi mümkün olmayan, fiziki şartları uygun olmayan, içinde veya çevresine zarar verebilecek, her an yıkılabilir, yangın çıkabilir, tehlikesi olan binalara metruk binalar denir. Yani can ve mal güvenliği riski olan binalar.
Toplumu tehlikeye atan aynı zamanda.
Evet, evet. Yani hatta bundan iki yıl önce falan bir çocuklar oynarken bir çocuğumuz da ciddi tehlikeyle yaşamıştı bu tip metruk binaların yıkımında. Demek ki esasında biraz ilgili idarelerin bu işi takip etmesi lazım ve koruma kurulunun da arkadaşlarının bu tehlikeyi göz önüne alarak çalışmalarını hızlandırmalarında fayda var Kerem Bey.
Nihat Şen, umarım işitiliyorsunuzdur. Yani net söylüyorsunuz. Yeter ki uygulansın. Ben de çok heyecan duydum Sayın Bakan'ın açıklamalarından. Çelik sismik izolatör yaygınlaşacak, dere yatakları yapılaşmaya açılmayacak. Umarım bunları uygularız. Sadece söylenme kalmaz.
Kerem Bey, tabii bir konuyu ifade etmek isterim. Tabii sismik izolatörler zorunlu hale gelecek ama o yasanın da revize edilmesi lazım. Bunu parantez olarak ifade etmek durumundayım.
Nasıl, biraz açar mısınız?
Şöyle, o sismik izolatörü ben kullanacağım diyemiyorsunuz yasaya göre. Size bakanlık mutlaka orada bir uzman atıyor. O uzman gözetiminde projeler yapılabiliyor. Bu da Türkiye'de 15-20 sayısı. Bu nedenle bu yavaşlamanın da önüne geçilebilmesi için, yani sismik izolatörü örneğin Kerem Bey siz binanızda, hastane, fabrikada kullanacağım diyorsunuz. Bakanlık size bir uzman atıyor. O uzmanın gözetiminde siz işte projeler geliştiriyorsunuz. Yani proje süreci inanılmaz uzuyor. Halbuki bunu yaygınlaştırmamız lazım. Bu uzman 20 sayısını eğitimler vererek çok daha geniş kapsama yaymalıyız ki işler hızlandırılsın. Yasanın bu anlamda revize edilmesi lazım.
Çok teşekkür ederim. İyi ki bunu da hatırlattınız.
Rica ederim.
Demek ki hani bu cümleyi okuyunca o ne güzel çelik sismik izolatörler geliyor diyemiyoruz. Süreç yavaş ilerliyor.
Diyemiyoruz, evet.
Hızlandırılmasının yolunda söylediniz. Doktor Nihat Şen, kentsel dönüşüm uzmanı, mimar. Nihat Bey, çok teşekkür ederim yayına katıldığınız için.
Rica ederim. İyi yayınlar, iyi haftalar diliyorum.
Sağ olun.